Çelikler Holding tarafından yapımı üstlenen Van Çevre Yolu'nun temeli atıldı. Törene Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise toplu açılışlar için bulunduğu Van'da video konferans yöntemiyle törene iştirak etti.
Hazır mıyız temel atmaya? Mikserler çalışsın bakalım.
Sayın Cumhurbaşkanım, Van çevre yolumuz kırk bir kilometre uzunluğunda
Evet, mikserler çalışsın.
üç gidiş üç geliş olarak projelendirdik. İnşallah bir yıl içerisinde de bitirmeyi.
Nasıl, iyi mi? Ya Allah! Bismillah.
Karaismailoğlu Erdoğan'ın da video konferans yoluyla katıldığı Van Çevre Yolu temel atma töreninde yaptığı kısa konuşmada çevre yolunun kırk bir kilometre, üç gidiş ve üç geliş olarak projelendirildiğini söyledi. Daha sonra Van Çevre Yolu'nun temeli butona basılarak atıldı. Bakan tören alanına gelen çocuklarla da sohbet ederek hatıra fotoğrafı çekti. Törene Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Enver İskurt, Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu, Altyapı Yatırımları Genel Müdürü Yalçın İyigün, Çelikler Holding Yönetim Kurulu Başkanı Tahir Çelik, İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın da katıldı.